Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Rusya'dan getirildi, Türkiye'de üretilecek. Değerli izleyenler, Türkiye'ye sevindiren haber geldi. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Akdeniz Su Ürünleri Araştırma Üretme ve Eğitim Enstitüsü Müdürlüğü yapılan bir protokol kapsamında 12 yıl önce Rusya'dan döllenmiş Mersin balığı yumurtası getirildi. Nesli tükenme tehlikesi altında Mersin balığı Antalya sularına adapte edildi ve 100 bin yavru alındı. Hedefse 600 kilogram ağırlığına ulaşabilen eti kadar havyarı da 2 ile 12 bin dolar arasında yüksek gelir getiren balığın Türkiye sularında aktif üretimini sağlamak. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Akdeniz Su Ürünleri Araştırma, Üretme ve Eğitim Enstitüsü Müdürlüğü, nesli tükenmek tehlikesi altındaki Mersin balığını Antalya sularına adaptasyonunu sağlayarak 100 bin yavru almayı başardı. Hedefse 600 kilogram ağırlığına ulaşabilen eti kadar havyarı da 2 ile 12 bin dolar arasında değeri bulunan balığın Türkiye sularında birkaç yıl içinde üretimini sağlamak. Dinozorlarla aynı dönemde yaşadıkları belirtilen, nesli tükenme tehlikesi altında olan Mersin balığının popülasyonunu artırmak için çeşitli çalışmalar yürütülüyor. 200'de 250 milyon yıllık geçmişi bulunan, daha çok Karadeniz ve Azak Denizi'nde görülen, hem eti hem de havyarının ekonomik değeri fazlaca bulunan Mersin balığını üretmek için Akdeniz Su Ürünleri Araştırma, Üretme ve Eğitim Enstitüsü kolları sıvadı. Nadir türleri yetiştirmek için çaba sarf eden enstitü, yapılan bir protokol çerçevesinde 12 yıl önce Rusya'dan döllenmiş yumurta getirdi. Bu yumurtalar geldikleri bölgeye uygun şekilde hazırlanan özel havuzlara bırakıldı. Elde edilen yavrular büyüdü ve bugün 12 yaşına geldi. 8 yaşından itibaren yumurta alınmaya başlanan Mersin balıklarının anaçları bu yıl ikinci kez yumurta verdi.